Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, dediğim gibi araba modu nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. 100 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 100 abone de size vereceğim dedim ve arkadaşlar söz verdiğim gibi veriyorum. Arkadaşlar şimdi hemen indirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında vereceğim şu arkadaşlar araba modunu indireceksiniz. Ve arkadaşlar bunu sağ tıklayıp dosyalara ayıkla diyeceksiniz. Ben ayıklamayacağım arkadaşlar. Ayıklayacaksınız. Ben ayıkladım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Ben ayıkladım arkadaşlar dediğim gibi videodan önce. Dosyaları şuradan sağ tıklayıp ayıkla diyeceksiniz ve çabucak ayıklayacak size. Ve Forge Mods bir de Flan diye bir şey gelecek arkadaşlar. Biz ilk önce arkadaşlar şu Forge'la işimiz arkadaşlar. Bu Forge'u çift tıklayıp arkadaşlar kuracağız. Şöyle çift tıklayalım. Açılmasını bekleyelim arkadaşlar. Zaten çok uzun sürmeyecek arkadaşlar. Böyle bir şey gelecek. Siz ok diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra ben ya ona sonra görmüş olduğunuz gibi ok çıktı, orayı bitireceksiniz. Oka tıklayacaksınız, sonra bitecek zaten hemen. Ondan sonra arkadaşlar zaten bunu işimiz bitti artık. Bunu çöpe atabilirsiniz. Şöyle. Ondan sonra arkadaşlar modu Windows R tuşuyla veya arkadaşlar başlat menüsüne, ben başlat menüsüne çalıştır yazacaksınız arkadaşlar. Ben Windows R yapacağım. Hemen. Buraya yüzde appdata yüzde yazıyoruz arkadaşlar. Şu an ekranda da görüyorsunuz zaten. Yüzde appdata yüzde yazıyoruz. Tamama tıklıyoruz. Ve burada arkadaşlar nokta Minecraft en üstte olacak. En üstte değilse de en alttadır arkadaşlar. Siz tıklayacaksınız. Ve arkadaşlar böyle bir yer geliyor. Burada mods klasörü yoksa sağ tıklı, mods klasörü yoksa benimkisi gibi mesela alacaksınız bunu. Hop şuraya bırakacaksınız ve gelecek. İçinde zaten mod var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar flan diye bir tane şey var, klasörümüz var. Bu flan da yoksa arkadaşlar, eğer varsa açın içini, atın böyle içine arkadaşlar. Şöyle mesela bu flan diyelim, atın içine böyle arkadaşlar. Eğer yoksa hemen böyle açın içini, şöyle bırakın. Ondan sonra arkadaşlar zaten içinde bunlar var. Ve arkadaşlar modumuz olmuş. Şu an kurulu oldu. Ben şimdi hemen Minecraft'ı açalım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ımız açıldı. Arkadaşlar ben T-Launcher kullanıyorum. O yüzden size buradan veya normal Minecraft'ta da aynı şey olacak. Sizde arkadaşlar en üsttedir böyle mesela. Siz geleceksiniz 1.12.2 Forge'u seçeceksiniz arkadaşlar. Ben iki tane kurmuşum. Az önce de kurduğum için. Şöyle arkadaşlar tıklayacaksınız. Bu Forge'u seçeceksiniz böyle 1.12.2. Neden 1.12.2 diye sorarsanız mod 1.12.2'de çalışıyor. Sonra ben Enter Game'e tıklıyorum arkadaşlar. Tabi Minecraft'ta da aynı şey arkadaşlar. Normal Minecraft'ta da geleceksiniz, şu köşeden seçeceksiniz. Forge'u gireceksiniz. Şimdi arkadaşlar Minecraft bize gelecek.
Çıkıyor ve buradan mod yapılmasını her açtığımızda böyle. Sen geliyor.